Merhabalar, öncelikle sağlıklı yaşamlar. Stokları güncellenen, yetiştiremediğimiz spor ayakkabılarımızdan farklı bir modelini tekrar sizlere göstermek istiyorum. beş santim yüksekliği var. Tüm spor ayakkabılarımızda kullandığımız gibi E P A taban kullanıyoruz. Konfor bizim için inanılmaz derecede çok önemli. İçerisine kullanmış olduğumuz yine anatomik taban astarı sayesinde ayak altını masaj yapması yürüyüşünüzü oldukça rahat sağlıyor. Beyaz zemin üzerine yeşil detaylarla iç mosro dediğimiz iç astarını yeşil görseliyle oldukça beğeni toplayan ürünümüzdür. Şimdilik sizlere burada dört rengini gösteriyorum. Düz beyazını, siyah turkuaz ve beyaz sarı olarak. Ama e, sitemizde birçok rengi var. İnceleyebilirsiniz. Siparişlerinizi geçebilirsiniz. Sağlıklı yaşamlar.